Merhabalar, Merve Ergenç ben. Afi Ergenç, Afacan Ergenç. Bugün haftalık alışverişimizi açacağız. Geçen haftaki alışverişimizi çekemedik çünkü acil içinden ihtiyaçlarımızı aldık. Bunun dışında işte spora başladık. Spor için aldığımız matlar var. Bunun yanı sıra zihin gelişimi için aldığımız sudokular var. Bir yandan bunları çözüyoruz. Bir de artık biraz azaldı çünkü geldikçe açtık ve kullandık. Tekrarlayan alışverişlerimiz var. Burada da var sanırım. Onlara da bakıyor oluruz. Şimdi yavaş yavaş açmaya başlayalım. Ay, <laughs> korktu. Evet, önce en büyüğünden başlıyoruz. Bu uzun zamandır beklediğim bir, aslında üzerinde de yazdığı gibi yataştan ve boyutlarından anlaşıldığı gibi bir yastık. Özellikleriyle ilgili biraz açtıktan sonra bahsedebiliriz. Hocam, anneciğim çok tatlısın ya. Bugün dışarıda açamadık çünkü hava çok güzeldi ve Nil'le dışarıda vakit geçirmeyi ya da evle ilgilenmeyi tercih ettik. Şu an elimi kestim.
Bayağı güzel kestim.
Yat anneciğim, sana kutu çıktı gene. <laughs> Mutlu Mesut. <laughs> Afacan düşecek şimdi aşağı. Ne yapacaksın anne? Ama ben onu alacağım. Yastığım Afacan'ın oldu. Şu an itibariyle. <laughs> Yumuşak da geldi biliyor musun? Şu an yerleşiyor. Yastık Afacan'ındır. Yapacak bir şey yok artık, Afacan'ın yastık. Yastığımız burada. Afacan test etti. Bayağı yumuşak. Güvenebilirsiniz. Şunu şöyle koyalım. Bir yerlere de bulaştırmayalım ki. Ben bir ellerimi dezenfekte edeyim. Ufak bir dezenfekte işlemi ve ilk yardımdan sonra ürünümüzü tanıtmaya devam edebiliriz. Ben biraz elimi kestim çünkü kutuyu açmaya çalışırken. Afacan da sağ olsun orada yatıp bizi izliyor. Şimdi bu yastığın iki önemli özelliği var. Bir tanesi 95 derecede de yıkanabiliyor olması ve şeklini koruması. Diğeri de 750 gram, böyle pofidik pofidik yastıklar vardır ya, onlardan bu. Yataş'tan 95 TL'ye aldık. Sabırsızlıkla bununla beraber yatmayı bekliyorum. Çünkü benim yastığım artık biraz böyle ip gibi kaldı. Dolayısıyla bu hayat kurtaracak şeylerden bir tanesi diye düşünüyorum.
Uzun zamandır beklediğim, bu gece de deneyimleyeceğim bir eşyamız oldu. Evet, neler aldık? Bunun dışında bakalım. Hızlıca açalım. Şunları da şu sınırdan dışarı çıkarmak istemiyorum ki. Aa! <laughs> Bunlar gene bizim kahvelerimiz ama bu sefer bilin bakalım kafeinli kahve. Kafeinsiz değil. Çünkü artık benim kahvelerim dışında kendi kahveleri de olsun istediler. Dolayısıyla 2 paket kahvemiz var. Yine Shibo'nun Gold Selection'ı. Sen de kokla anneciğim. Afacan onaylamazsa olmaz bu iş. Kendi kutusuna girmek için sabırsızlanıyor şu anda. Bir an önce <laughs> artık girdi. Afacan da yerleştiğine göre diyeceğim. Afi, tamam mısın? Afacan da yerleştiğine göre diğerlerini açmaya devam edebiliriz. Şuradan başlayalım. Afacan'dan arada sırada bayağı güzel sesler duyabiliriz. Bunları tırnaklamayı çok seviyor. Evet. Şimdi biz sudoku almıştık ya. <laughs> Bu da ikincisi. Siparişi verirken unutmuşlar. Yanına da sanırım bir hediye vermişler. Bakalım neler olacak. Neler vermişler. Şu an çok merak ettim. Aa, Stefan Zweig satranç. Çok ince bir davranış. Ben şu an çok hoşuma gitti. Okumak için güzel bir listemize eklenmiş oldu. Şuradan devam edeyim Afacan'ı da rahatsız etmeden. Sanırım bunlar da kitap. Ama ne kitabı? Açalım görelim. 0-6 yaş arası çocuklarınızla yapacağınız aktiviteler, oyunlarla ilgili güzel tavsiyelerini aldım. Ayraçlarını şurada bırakıyorum. Bunlardan bir tanesi, iki tane kitap aldım. Bunlardan biri Bebeğimle Oynuyorum. 0-6 ay için 101 oyun. Uzman gelişim psikoloğu Sinem Özen Canbolat'ın. Diğeri de Uyku Güvenli Bağlanma ve Bebeğiniz. Bu aralar uykuyla ilgili bayağı sıkıntı yaşıyoruz. Dolayısıyla belki biraz yardımcı olur, bize rehber olur diye düşündüm. Çok olumlu yorumları vardı. 0-36 ay bebekleriniz için okuyabileceğiniz bir kitap. Okuduktan sonra belki yorumlarımı iletebilirim. Afacan, çıktın mı evinden anneciğim? Ay, ben de seni şöyle seveyim. Gerçi kutunun içinden çıktın yani. Yorum yapamıyorum. Seni de dezenfekte etsek mi?
Aa, bunlar çok eğlenceli. Renkli ve renkli çoraplar. Mesut Süre'yi çok fazla izlediğimizden dolayı olabilir. Bunlar da Trendyol'da bayağı güzel indirime girmişti. Çoraplarda da 10 liralık hediye çeki tanımlamışlardı. Ben de dayanamadım. Ay, bunlar da parfümlü. Bir önceki siparişte Nil'e çoraplar sipariş ettik. Parfümlü çıktı ve Nil'e sipariş ettiğimiz diğer kıyafetlerle beraber yıkayınca diğer kıyafetleri de bir anda parfüm kokmaya <laughs> başladı. Bunlar da şimdi parfümlüymüş. Ama Nil'inkiler daha güzel sanırım kokuyor. Bunlar böyle mandalina, portakal gibi falan kokuyor. Değil mi? Böyle ilginç bir kokusu var. Ama güzel. Yumuşak bunlar. Güzelmiş bunlar. Sevdim. Son olarak aha <laughs> tekrarlayan siparişlerimiz demiştik. Bu da yine her zamanki gibi incirli muhallebiyle beraber bir türlü çekmeyi beceremediğim, vakit ayıramadığım incirli muhallebi videosu var. Onunla beraber tükettiğim çay. Fit and Alive'ın Tea Mommy'si. Masayı çamaşır suyuyla sileceğiz galiba. Bunun içinde 60 tane var bu arada. Bayağı uzun sürede gidiyor. Laktamil aldığım zaman 2 hafta içinde bitiyor. Bunu bir ay kullanabiliyorum. O yüzden mutluyum. Yine havalı poşetimiz. Aa, bu sefer buradan böyle alışabiliyorum. Ama yine de şöyle çıkarabilir miyim? Çok şiş. Bunu bunun için nasıl sokuyorlar çok merak ediyorum. Var mıdır acaba YouTube'da videosu? Evet. Tea Mommy. İçin içirtin diyorum. Ben tadını da çok seviyorum. Daha önce de söylediğim gibi. Bunun dışında daha gelmeyen birçok siparişimiz var. Ama artık bunları kullanmak zorundaydık. Geçen seferki gibi videosunu da çekmeden açıp da kullanmak istemedik. Çünkü çok güzel şeyler kaçırdınız geçen seferki alışverişlerimizden. Belki onlarla ilgili linkleri aşağıya bırakırım. Ama emin de değilim. Bu haftalık alışverişimiz bu kadar. Şimdi güzel bir uyku çekmek için videoyu sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bitti mi anneciğim? Bakın Afacan. <laughs> Bir dakika. Diyeceğim.